Merhaba arkadaşlar. Şimdi yapacağımız şey mandalları beşer gruba ayırıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Bir. Hepsini biraz mesafe koyun ki mandallar karışmasın. Bu kadar mesafe yapabilirsiniz.
Yüksek sesle sayabilirsin.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Ah, bana da sıkıyormuş ya.
Ne?
Ben bakayım.
Bunu da aynı mesafede ayırıyorum.
Ne tektim seniyormuş.
Sus nefes.
Efendi diyor dedin dedin işte.
İki.
Kafan mı karışıyor?
Bir, iki, üç, dört, beş.
Anne.
Ha.
Nefes sus!
Bu ne kim ya?
Tak bakalım tak.
Bir, iki, dört, beş. Bir, iki, üç, dört, beş. Ben biraz aşağı koyacağım.
Evet çocuklar. Birinin arkadaşı bana gelin.
Dört,
Neden?
Neden, neden, neden?
Arkadaş bunu yapacağım.
Bir,
Hmm. Sen nesin ki?
üç, dört,
Öğretmenim bana.
Ha.
beş.
Bir yanlış adıysa bana söyleyin.
Sen ne ö- Ha. Tamam ne öğretmenisin sen?
Öğretmenim tabii ki.
Ha, ne öğreteceğim bize?
Yani matematik mi? Bahçede ne? Mesela ne öğreteceksin yani? Şimdi bugünkü derste ne öğreteceksin?
Bunu öğreteceğim. Bu yanlış adıysa bana söyleyin.
Tamam öğretmenim.
Bu niye bakayım?
İki, üç, dört, beş, altı.
Bir, iki, üç, dört.
Grupları kontrol et bakalım. Hepsi tamam mı?
Adı mi?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Birlik. Neden?
Ay. Bir böcek girmiş sanki. Bir, iki, üç, dört, beş.
Şunu kontrol et mesela.
Bir, iki, üç, dört. Başka da mandal kalmadı.
Adı mı Birlik?
Onu çıkaralım o zaman.
Evet. Bye bye.
Bye bye.